Merhabalar sevgili izleyenler. Hepinize kucak dolusu selamlar. Canlı yayına hoş geldiniz efendim. Evet, yine buluştuk. Yine bir perşembe akşamı sizlerle birlikteyiz. Ve bu akşam çok enteresan şeyler konuşacağız. Bir kere yepyeni bir konuğumuz var. O konuğumuz sevgili Vicdan Demirci olacak. Kimdir Vicdan Demirci? Ne anlatacak bize diye soracaksanız o kadar enteresan şeyler anlatacak ki ben çok meraktayım. Acayip bir şekilde merakla bekliyorum. Akşamı böyle iple çektim. Hani bir an önce konuşalım diye. Çünkü benim bir huyum vardır. Öncesinde konuklarımla çok konuşmam. Sonrasında yani o yayın sırasında onlarla konuşup bilgileri alırım. Hele hele böyle spiritüel konular olduğu zaman benim aklım başımdan gidiyor. Hani diyorsunuz ya, ya bir şey oldu bana, nazar mı nazar değdi diyorlar. Nazar değebiliyor. Nasıl oluyor nazar? Peki o spiritüel konular içerisinde başka neler var? Bizim bilmediğimiz doğaüstü bir takım olaylar oluyor mu? Bütün bunları şimdi Sayın Demirci'den alacağız efendim. Ama bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum size. Efendim, bize abone olun, bizi takip edin. Müthiş konularla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Her perşembede saat 19.30 veya 20'de bir önceden size ilan ediyoruz. Canlı yayınlarımızda da karşınızdayız. Evet, şimdi efendim huzurlarınızda Sayın Vicdan Demirci.
İyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız Vicdan Hanım?
İyiyim, ben çok iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Şimdi Vicdan Hanım, ben dedim ki böyle bir sürü spiritüel konular var.
Hı hı. Aynen.
İşte negatif olaylar var. Bir takım bilmediğimiz, aman sana nazar mı değdi, aman sana şöyle mi oldu, böyle mi oldu denilen bir sürü şey var. Siz önce kendinizi bize kısaca tanıtın ve arkasından bu konulara girelim, biz de dinleyelim.
Hı. Tamam.
Merak ettiğim şeyler olursa da soru soracağım.
Tamam.
Ha, şunu da söyleyeyim, özür dileyerek.
Tamam. Hı hı.
Sevgili takipçilerimiz, bize mesaj atarsanız sizin sorularınızı da kendilerine efendim ileteceğim. Buradan takip ediyorum sizleri. Evet, buyurun.
Ben Gaziantep Nizip doğumluyum. Okul hayatım, çocukluğum İstanbul'da geçti. Emekli tarih öğretmeniyim. 1995 yılından beri de İzmir'de ikamet etmekteyim. 2005 yılından beri de bu alanın içerisindeyim. Kısaca özeti bu.
Hı. Peki, nedir bu spiritüel yaşam, bu negatif enerji olayı? Bütün bunlarla ilgili çok şey merak ediyorum.
Evet. Yani, şimdi bu çok hassas bir konu olduğu için dili özellikle dengeleyerek anlatmaya çalışacağım.
Hı hı.
Ne korku besleyen ne de mutlak gerçek gibi sunulan bir yerden daha çok insanın deneyimlediği algılarla baş etme yolları üzerinden anlatmaya çalışacağım.
Lütfen.
Şimdi İnsanlar bazen oturduğu yerde yalnız olmadığını hisseder. Bu böyle bir hissiyata kapılır. Bazen bir ağırlık, bazen bir bakış hissi üzerindeymiş gibi hisseder. Bazen de açıklayamadığı bir huzursuzluk olur. Bunlara kimi negatif varlık der, kimisi enerji der, kimisi de gölge varlık der. Yani bilincin karanlık katmanı bunlar. Şimdi ama yaşanan hisler aynıdır insanlarda. Ne olduğunu bilemezler ama bir kaygı, bir endişe, bir vesvese, doktora gider, açıklanamayan her şey çok normal çıkar. Tabii ki böyle durumlarda ilk önce gideceğimiz yer tıbbi alanlardır, doktordur. Halsizlik olduğunda belki kan değerleri düşüktür, belki ruh hali bozuktur. Onun sonucunda eğer normal her türlü tetkikini yaptırdığı hiçbir şey bulunmuyorsa negatif varlık arayışı içerisine giriyoruz ve bedenden enerjiyle, biyoenerjiyle negatif varlıkları çekiyoruz. Yani benim yaptığım iş bu. Bedenden yerleşmiş olan negatif enerjileri işte gerek boğaza, gerek kalp bölgesine, beyne yerleşiyorlar, böbreklere yerleşiyorlar, rahim bölgesine yerleşiyorlar. Yani bir anda bir danışan üzerinden 40 küsur üzerinde negatif enerji çektiğimi bilirim. Ondan sonra düzeliyor. İyileşiyorlar yani. Yani bu tabii çok ilginç.
Çok ilginç. Hı hı.
Fakat bu enerjileri ben hem görüyorum hem de hissediyorum. Yani etrafımda ne kadar ne var, evin içinde nereden nereye dolaşıyorlar, nereye gidiyorlar. Epifiz bezi açık olduğu zaman bunu görebiliyor insanlar. Şimdi bu korkudan beslenir bunlar. Korku algısını yok etmek gerekiyor. Neden? Korkudan beslendikleri için biz korktukça algımız da büyüyor.
Hı hı.
Zihin üretmeye başlıyor. Bu durumda yaşanan şey de stres, yorgunluk, uykusuzluk, gece uykuları, uykusuzlukları başlıyor.
Hı hı.
İşte hafıza etkileniyor. İlk adım nedir? Korkuya kapılmamaktır. Yani bunlar var. Bunları kabul edeceğiz. Hani
Yani biz bir enerji diyoruz buna. Bizim de bir enerjimiz var, bir enerji alanımız var.
evet, doğru.
Hani yine otururken falan bir anda aklınıza dönersiniz. Ay biri mi var falan gibi olur.
Evet, aynen.
Öyle bir şey mi?
Aynen öyle. Bir şey dokunur gibi olur, hissiyat olur. Böyle bir bazılarına mesela uyuşma olur, beyinde karıncalanma olur. Ben mesela geldiklerini, dokunduklarını hissediyorum. Mesela en çok bulundukları yerler marketler, kafeteryalar, kafeler, kalabalık ortamlar veya negatif Hani negatif bu insan diyoruz ya, gerçekten negatif dolu üzerleri.
Hı.
Onun yanına gittiğiniz zaman hasta olursunuz, enerjiniz çekilir. İşte bu tip insanlara enerjiyle girdiğimiz zaman üzerinden bir sürü negatif enerji çıkıyor. Ya o da rahatlıyor. Ha, bunları ne yapıyoruz? Negatif enerji tabii ki çektikten sonra benim alanımda birikiyorlar. Bunu da yok edecek, bunları da ortadan kaldıracak bir sürü enerjiler var. O enerjileri kullanıyoruz. Bunlardan birisi gümüş mor alev enerjisi mesela. Onunla bu negatifler çok güzel temizleniyor. Bunlardan birisi bu. Fakat bunun yanı sıra tabii ki başka yok etme ya da onları alanımızdan uzaklaştırma yolları var. Bunlar mesela hissettiğimiz anda biriyle paylaşmamız gerekiyor. Yani bazı insan içinde yaşayıp bunu büyütüyor. Büyüttükçe de korkuyla besleniyor, yalnızlığa çekilir. Zaten en büyük insanı yalnızlığa çekmek, vesvese verip o insanı bunalıma sokmaktır.
Hı hı.
Yani intihara kadar gidebiliyor insanlar.
Allah korusun. Evet, çok önemli.
Allah korusun tabii ki çok dikkatli olmak gerekir.
Hı hı.
Bunun için ne yapıyoruz? Mesela aurada sızıntılar oluşuyor. Aurada yırtıklar, menfezler dediğimiz delikler oluşuyor. Bu nasıl oluşuyor? Hastalandık, çok üzüldük, bir kederden çıktık, trafik kazası ama auranın yırtılma sebebi. Aura yırtılınca da muhafaza alanımız artık bozulmuş oluyor. Buradan giriyorlar. Yoksa Allah bize bir koruma alanı vermiş. Ama bozulmadığı zaman bunlar o deliklerden sızıp vücuda yerleşiyorlar.
Bu dediğiniz şeyler bir varlık değil, bu bir enerji yani, değil mi? Peki bu nerede üretiliyor bu?
Evet,
Bu negatif enerjiler nerelerde üretiliyor?
portallar açılıyor sürekli. Açılan yeni portallardan saldırılar. Şu bir ayda mesela saldırılar çok fazla. İnsanlarda bir agresiflik, sinirlilik, kavga, çatışma, hastalık, hastalanıyor, acile kaldırılıyor. Yani danışanlarımdan biliyorum. Mesela daha yeni acile kaldırılmış bir hastadan kaç tane negatif ve ertesi gün çok iyiyim diye geliyor. Çünkü hastalık yapıyorlar. Hani bana ister inansın ister insanlar ister inanmasın. Hastalıkların sebebi bunlar demiyorum. Tabii ki fiziksel rahatsızlıklar, tıbbi rahatsızlıklar çok fazla. Fakat bunlar da etkili oluyorlar bu rahatsızlıklarda. Mesela neler yapmamız gerekiyor?
Çok ilginç. Ne yapmak gerekiyor bunlardan korunmak için peki?
Sabah mesela niyetimiz, kalktık. Ben diyorum ki bugün bana ait olmayan hiçbir enerji alanıma giremez.
Gün içinde kendimi kontrol ediyorum.
Hı.
Yorgunluk, nedensiz huzursuzluk var mı? Ani ruh hali değişim var mı? Bunlar nedir? Aurada onların temas ettiğinin işaretidir. Onlar temas ettikçe birden halimiz gider, düşeriz. Mesela kalabalık düğüne gideriz. Düğün, ben önceden bilmediğim zaman düğüne giderdim, hasta gelirdim. Gezmeye giderdim, bir kalabalık ortama hasta gelirdim. Sonra anladım ki bunları benim mıknatıs gibi çekildiklerini ve beni hasta ettiklerini fark ettim. Bunun dışında bir de çok önemli, bak bu söyleyeceğim gerçekten çok önemli, çok etkili bir uygulama. Kalbimizde bizim küçücük toplu iğne başı kadar bir nur var. Gözleri kapatıp bu 3-5 dakikayı almaz her sabah. Bu nuru büyütüyoruz.
Hı.
Büyüttük, büyüttük, büyüttük. Kalbimizden dışarı çıktı. Bedenimizi sardı. Başımız, bacaklarımız, kollarımız, ellerimiz ve bir yumurta gibi oval bir nurun içindeyiz. Artık bu alana hiçbir nazar, negatif tesirler etki edemez Allah'ın izniyle.
Sabah kalkıyoruz ilk iş olarak değil mi bu?
Evet. Bu evet.
Gözümüzü kapatıyoruz.
Bu ilahi bir koruma alanı oluşturuyor insanlarda.
İlginç.
İşte evet. Gerçekten orada bir nur var yani. Var olduğu söyleniliyor. Ve bunu yaptığımda ben eğer yaklaşmış olan negatifler varsa hepsi dağılıyor. Giremiyorlar yani. O nurun içine giremiyorlar. Bir başka yöntem nefes çok önemli. Hayat, su ve çok önemli.
Evet, evet.
Mesela burundan derin nefes alıp ağızdan verirken bir cümle söylüyoruz. Alırken bana ait olmayan tüm enerjiler şimdi arınıyor dedik, nefesi verdik. Bunu 7 defa yapıyoruz. Bana ait olmayan tüm enerjiler şimdi arınıyor. Bu fiziksel bir enerji kalkanı oluşturuyor.
Arınıyor.
Bir de tabii ki ağır yemekler, aşırı şeker, bunlar mesela bunlar da insanda rahatsızlıklara yol açıyor. Bunlar da ağırlık veriyor ve bizi zayıf düşürüyor. Bedenimizi halsiz düşürüyor. Mesela bol su içmek aurayı genişletir.
Hı hı.
Bol su içeceğiz. Çıplak ayakla gezmek, bunu herkes bilir. Aurayı mühürler. Çıplak ayakla gezmek yerde.
Hı.
Dua ve frekanslar. Dua çok önemli. Ritüeller, dualar çok önemli bu konularda. Mesela dua ile mühürleyebiliriz. Nasıl mühürleriz? Ayetel Kürsü, Nas, Felak okuyacağız. Biraz önce yaptığım, söylediğim hani o nurun etrafımıza yayılması, ışık nur kalkanı vardı ya, onu yaptık.
2-3 dakika ilahi koruma için şunu söylüyoruz. Zikirler ve dualar da bir koruyucu kalkandır. Ayet-el Kürsü, Felak, Nas bir defa okuduk. Okuduk. Sonra bunları not edebilirler. Hasbiyallahu la ilahe illahu bismillahirrahmanirrahim 129 defa. Bunlar, evet, sayısı var.
129 defa.
Hı. Bu sayılar bunların ebced hesabıyla ortaya çıkarılıyor. Yani harflerin birer sayısal değeri var. Ebced hesabıyla
Şimdi Vicdan Hanım, burada yani benim düşündüğüm şu var. Siz gerek dualarla gerek ritüellerle beyne bir komut veriyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Değil mi?
Çok doğru, çok doğru.
Yani bunun bilimsel olarak açıklaması böyle.
Biziz yani yine. Gerçekleştiren biziz düşünerek.
Evet. Evet, yani o negatif enerjileri alan da biziz.
<unintelligible> Çeken de biziz. Çünkü vücudumuzu zayıf düşürüyoruz.
Evet.
Güçlü insana gelemezler.
Hı hı.
Yaklaşamazlar aurası güçlüye. Biz kendimizi düşürüyoruz, üzülüyoruz, kaygı yapıyoruz. Hastalandığımız zaman, vesveseye düştüğümüz zaman bir de korktuk mu bunlar için çok uygun bir ortam sağlıyoruz.
Peki bir şey soracağım size.
Evet.
Enteresan metafizik olayları da yaşıyorsunuz değil mi siz?
Yaşadım. Hı hı.
Nasıl?
8 yıl boyunca metafizik varlıklarla mücadelem var. Bu konuda
Nedir? Bize anlatır mısınız? Ben hakikaten çok ilgimi çekti.
Evet. O kadar çok metafizik olay yaşadık ki yani eşim de şahittir buna. En enteresan geleni, tabii ki o zamanlar dışarıdan yönlendirilmiş negatif varlıklara maruzduk. <clears throat> Onlarla mücadele için benim 6 yıllık bir inziva hayatım var. Bunları atlattık tabii ki.
Oo.
Ondan sonra bazı ilimler, bazı şeyler bende açılmaya başladı. Bir gece 20 litrelik de 19 litrelik damacanayı koyduk. Sabah kalktık yok. Su bitmiş. Ben içmişim 2 bardak, o içmiş 3 bardak. Diyoruz ki bu su nereye gitti? Su yok. Ama su sürekli böyle bir luk luk ses gelir ya su akarken. O ses geliyor ama suyun aktığı bir yer yok.
Hı hı.
O su bitti. Su sebiline altının üstüne bakıyoruz. Hiçbir yerde akan su yok. Su gitti. Damacana boşaldı gözümüzün önünde. Sabaha kadar. En enteresanı bu.
İlginç.
Ve su damacanasını ben olduğu gibi kapıya attım tabii ondan sonra bir daha kullanmadım. Bunun gibi çok enteresan olaylar.
Hı hı.
Mesela danışanlarımla yaşadıklarım var.
Hı hı.
Mesela sadece bu negatif enerji değil, eklenti ruhlar var bedene gelip yapışan. Bu arada ben ruhların ışığa geçişinde de kanal olmaya çalışıyorum. Yani kanal oluyorum böyle çok zor durumda kaldıklarında ışığa geçemeyen ruhlara. Danışan Hasta, aylardır yatıyor bir öğretmen. Bir seans çalıştım, aynıyım dedi. İkinci seans çalışırken bedeninden bir ruhun sol taraftan çıktığını gördüm.
Tövbe yarabbim.
Öldüğüne kabul etmeyen ruhlar parazit olarak gelip yaşadığını zannederek başka bir ruha yapışabiliyorlar. Kalıyorlar. Hasta ederler yani, hasta ediyorlar. Buna maruz kalmıştım. Söylemedim tabii, bu söylenecek bir şey değil.
Hı hı, hı hı.
Ertesi gün ben bugün çok iyiyim, düzeldim dediğinde itiraf ettim. İnanmadı ama ben yine de söyledim yani. Gördüğümü, yaşadığımı anlattım.
Çok, çok, çok ilginç.
Böyle
Hı hı.
yani bu konuda bir daha henüz daha hazırlık aşamasındayım. Kitap yazmayı düşünüyorum. Baş etme yolları, neler yapılması gerektiği konusunda.
Hı hı.
Yaşadığım ilginç iki olay bu.
Hı hı.
Yaşadığımız diyeyim. Daha çok var ama artık tabii ki bazıları anlatılamayacak gibi
İlginç.
durumlar. Evet, çok ilginç.
İlginç.
Hani şimdi bu korunma yollarından Felak ve Nas, Ayetel Kürsü dedik, nefes dedik.
Lütfen.
Şimdi nefes alırken biraz önce onu ben yarım bıraktım, tamamlıyorum.
Buyurun, buyurun.
Burundan nefes alırken ışık alıyorum. Ağızdan nefesi verirken bana ait olmayan her şey çıkıyor. 7 kez yapıyoruz bunu. 7 defa.
Hı hı. Hı hı.
Ediyorum, ışık alıyorum. Ağızdan verirken bana ait olmayan her şey çıkıyor. Bunlar gerçekten etkili. Bunlar çünkü benim deneyimlerimle sabittir. Yıllardır artık 2005 yılından beri deneyimleye deneyimleye ortaya çıkan şey. Evi sık sık havalandıracaklar. Mesela negatif varlıklar dağınık ortamı çok severler. Karanlık, ağır alanlar, böyle evet aynen dağınık dolaplar, mesela giyilmemiş, birikmiş elbiseler, bunların sık sık verilmesi gerekiyor.
Hı. Pislik.
Ne yapacağız bir de? Tütsü. Bunlar da önemli. Evi tütsüleyeceğiz.
Hı.
Adaçayı, günlük ağacı sakızı var. Onu yakacaklar. Defne yaprağı çok etkili. Hele gece yatmadan önce defne yaprağı yakıp yatmak ortalığı tertemiz yapar.
Hı hı.
Mis gibi.
Hı hı.
Tertemiz. Şimdi söyledik yani korkudan çıkacaklar bir kere. Korku bilincinden çıkacaklar. Çünkü bunlar korkuyla besleniyor. Şimdi bilinçli merkezde bunlar insana zarar veremezler. Korku yoksa bağ da yoktur. Yani bunlar varsa bilim de var, akıl da var. Korku yoksa bunlarla bağ da yok.
Evet.
Biz korktuğumuz gibi çekiyoruz.
Evet, evet. Yani Güzin Hanım, şunu anlıyorum. Düzenli bir yaşantınız varsa, derli toplu bir insansanız, yapılması gereken temizliği abartmadan yapıyorsanız, Ne bileyim kendinizi kontrol ediyorsanız, sağlam ayaklarınızın üzerine basıyorsanız, sağlıklı besleniyorsanız, beyninize gerekli komutları veriyorsanız bu işin bilim tarafı bu mu?
Evet. Evet. A, evet, çok doğru. Aynen bu. Yani sürekli anda kalacağız, dengede kalacağız. Anda kalmak çok önemli.
Hı hı.
Ya, geçmişe takılmamak, geleceğe takılmamak, anda, anı yaşayacaksın. Kendimizi kontrol
Ya işte bana bundan 15 sene önce böyle bir şey olmuştu deyip dertlenmeyeceğiz yani.
Hah, onlar bitecek. Çünkü bunlar hep dertlenmek nedir? Hüzne kapılmaktır arkasından. Düşünce, duygu, eylem. Arka arkaya bunlar geliyor. Düşünüyor, olmuş gibi duygularına yansıyor. Duyguları da onu eyleme geçiriyor. İşte korku olayı böyle yani. Bu olaylar da müsait insan çekilip geliyorlar yani. Çekilip o insana geliyorlar.
Evet. Peki.
Evet.
İlave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Bu kadar. Çok konu çok ama bugünlük bu kadar anlatacaklarım.
Hı. Hı.
Biraz çabuk çabuk anlattım. Her şeyi bir anda anlatmak
Yok estağfurullah, hiç önemli değil. Gayet güzel anlattınız. Şimdi ben de şunu sorayım, sormak durumundayım.
Evet. Tamam.
Yani benim size sormayı unuttuğum, sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa alayım sözlerinizi, son sözlerinizi.
Şimdi şu cümleyi söylemek istiyorum son söz. Her hissi veya her rüyayı negatif varlık olarak yorumlamak da yanlıştır.
Buyurun, buyurun. Ha, rüya yorumları da önemli tabii yani burada.
Bazen Evet, evet. Bazen bastırılmış duygular, bilinçaltı temizlikleri, enerji yükselişi belirtileriyle karıştırılabilir.
Hı, hı.
Son cümlem de bundan ibaret. Yani her şey
Teşekkür ediyorum Müjgan Hanım. Katıldığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Umarım ileride tekrar birlikte olabiliriz.
İnşallah nasip, inşallah çok isterim.
İyi akşamlar diliyorum size.
İyi akşamlar diliyorum ben de. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Şimdi sevgili izleyiciler, gerçekten de tabii Müjgan Hanım farklı bir dilde anlatıyor. Bir takım metafizik olayları da ifade ediyor. Yani herkesin bir görüşü var ama bizden bu kadar bu akşam. Şimdilik hoşça kalın. Haftaya tekrar canlı yayında görüşmek üzere.